Sakarya Büyükşehir Belediyesi olarak koronavirüsle mücadele kapsamında var gücümüzle çalışmaya ve halkımıza destek olmaya devam ediyoruz. Salgının ülkemizde görüldüğü ilk andan itibaren vakit kaybetmeden inisiyatif aldık ve maske üretimi atölyesi kurarak Türkiye'deki büyükşehir belediyeleri arasında bir ilke imza attık. Sakarya için 10 milyon maske hedefimize doğru emin adımlarla ilerliyoruz. Bugüne kadar tam 9 milyon maske üretip halkımıza dağıtmayı başardık. 200 kişilik maske dağıtım ekibimizle ürettiğimiz maskeleri ücretsiz olarak vatandaşlarımıza götürmeye devam ediyoruz. Tüm tedbirlerini alarak hemşerilerimizi ev ev ziyaret eden ekibimizle 9 milyon maskenin yanında 400 bin şişe dezenfektanın dağıtımını da gerçekleştirdik. Sakarya Büyükşehir Belediyesi bünyesindeki 20 aracımızı salgın boyunca vatandaşlarımızın ve sağlık çalışanlarımızın hizmetinde kullanılması için Sağlık İl Müdürlüğü'ne devrettik. Pandemi sürecinde hastanelerde yaşanan yoğunluğa destek olmak amacıyla Büyükşehir Belediyesi Tıp Merkezi'nde 43.926 hastanın tedavisini üstlendik. Ekonomi destek paketimiz kapsamında 2000 toplu taşıma esnafımıza biner lira mazot desteği sağladık. 6000 esnafımızın biner lira değerindeki su faturasını ödedik. Pandemi sebebiyle işine ara veren esnafımızın toplamda 2 milyon lira tutarındaki ilan, reklam ve yıllık çevre temizliği vergilerini almadık. İhtiyaç sahibi kişilere dağıtılmak üzere Valiliğimiz Başkanlığında kamu kurumları ve STK'lar işbirliğiyle hazırlanan 25 bin erzak kolisine koyulmak üzere 2 kamyon çay tedarik ettik. Büyükşehir Belediye'mize müracaat eden ihtiyaç sahibi 5000 ailemize erzak yardımı gerçekleştirdik. Sosyal hizmetler bünyemize kayıtlı yardım kartları aracılığıyla 2100 karta nakdi yardımda bulunduk. Her gün ihtiyaç sahibi 2000 aileye sıcak yemek ulaştırdık ve ulaştırmaya devam ediyoruz. Alo 153 çözüm masasıyla yardıma ihtiyacı olan vatandaşlarımızın sorunlarına 7 gün 24 saat çözüm üretiyoruz. Sakarya Büyükşehir Belediyesi Yaşlı Destek Merkezi YADEM ile şehrimizin değerli büyüklerine düzenli sağlık taraması yaptık. Ev temizliğinden alışverişe kadar her türlü ihtiyaçlarında yanlarında olduk. Ve tabii ki bu süreçte sevimli dostlarımızı da unutmadık. Kısıtlamalar sebebiyle sokaklarımızın boş kaldığı bu günlerde tüm sokak hayvanlarımıza mama ve sağlık hizmeti vermeye devam ediyoruz. Bu pandemi günlerinde biz Sakarya Büyükşehir Belediyesi olarak var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. Siz de sağlığınız için maske, mesafe, hijyen kurallarına uymaya mutlaka özen gösterin. Sakarya Büyükşehir Belediyesi.